Şimdi tabii siz AK Parti'den istifa ederek Yeni Refah Partisi'ne geçtiniz.
Evet.
Bu süreci mutlaka bizi izleyenler de merak ediyordur. Kamuoyunda da pek bir açıklamanız oldu mu olmadı mı biz mi kaçırdık bilemiyorum.
Daha önce de oldu açıklamalarımız.
O zaman bir de izleyenlerimizle bu AK Parti'den istifa sürecini değerlendirirseniz neler söylemek istersiniz?
İstifa süreci çok haksızlıklar olduğundan dolayı adaletli bir şekilde olmadığından sadece Adalet Kalkınma Partisi tabelada kalmış. Yani adaletsizlik var, hukuksuzluk var, kanun tanımamazlık var. Yapılan bütün işlerde illaki bir eksik dedikleri çok var. İşi tam hakkıyla kimseye vermiyorlar. Adaletli bir şekilde. Çünkü istifa etmemin nedeni bunlardı. Biz orada insanlara adaletimizi göstermemiz gerekiyordu. Ne kadar doğru biri olduğumuzu. Çünkü bizim muhafazakarların en önemli olan özelliği hakkaniyettir, adalettir. Bunu orada göremedik. Göremediğimizden dolayı şey yapmaya gerek yok, yani üstelemeye gerek yok. Çünkü bu daha kötüye gidiyor gün geçtikçe. Şu anki ülkemizin durumu ortada. Görülen işi ehline vermemeleri, işteki olan haksızlıklar, ihalelerdeki olan haksızlıklar, bunları her seferinde dile getiriyoruz. Biz de buna karşı olduğumdan dolayı gün geçtikçe gençlerimiz daha kötüye gidiyor. Yani üretim yok, üretimsizlik var.
Evet.
Bunları görmezden gelemez. Gelmediğimden dolayı ve kendime gidebileceğim. Biz davamızdan vazgeçmedik yani. Onlar davalarından vazgeçti. Ben yine aynı şekilde nasıl AK Parti'de başladığımız gün hak ve hakkaniyetle yol yürümemiz gerektiğini düşünüyorsak o günde, bugün de aynı şekilde ben hakkın yanındayım, adaletin yanındayım.
Evet.
Çünkü haksızlığa biz sessiz kalırsak zulmetmiş oluruz. Hem kendimize hem de halkımıza zulmetmiş oluruz. Ondan dolayı da biz yine yolumuzdayız, yani davamızdayız. Onlar kendilerini bir gözden geçirsinler. Gerçekten onlar gerçek dava üzerinde gidiyorlar mı, gitmiyorlar mı? Kendilerini bir eleştiri yapsınlar, bir baksınlar, görürler yani.